Merhaba, hiç dünyayı dolaşmayı hayal ettiniz mi? Eminim herkes bunu düşünmüştür ama ben bu sene bunu yapacağım. Geçenlerde oturup seyahatimi planlamak için araştırmamı yaptım. Kimse gideceği yerlerde kültürel sebeplerden dolayı bir sürü pot kırıp kendisini aptal yerine düşürmek istemez herhalde, değil mi? Ve farklı ülkeler hakkında öğrendiğim hayret verici şeyleri sizlerle paylaşmanın iyi bir fikir olduğunu düşündüm. Gelenek ve görenekler. Umarım bunlar yurt dışına yapacağınız seyahatinizde size de yardımcı olurlar. Tamam, ben Avrupa'dan başlamak istedim ve listemdeki ilk ülke Almanya'ydı. Annemin tarafı uzun zaman önce oradan gelmiş. Ben de bunun için kökenim hakkında bir şeyler öğrenmem gerektiğini düşündüm. Her neyse, Almanya hakkında bildiğim tek şey harika arabalar yaptıkları ve otobanda bunları çok hızlı sürdükleri. Bilmediğim şey ise onların gerçekten komik bir düğün geleneğine sahip olmalarıydı. Bu geleneğe göre düğün gününden önceki gece gelin ve damat tüm konuklarla birlikte bir araya gelir ve porselen tabak çanak kırarlar. Kulağa eğlenceli geliyor. Ancak daha sonra yeni evlenecek çiftin evi temizlemesi gerekiyor. Ama bu kısmı eğlenceli değilmiş. Bu Polterabend geleneği geline ve damada iyi şanslar dilemek ve çiftin gelecekteki zorlukların üstesinden gelmesi için birlikte çalışabileceklerini göstermek için yapılır. Daha sonra biraz güneşlenmek ve dünyaca ünlü İtalyan mutfağının tadını çıkarmak için İtalya'ya gitmek istedim. Cappuccino'yu gerçekten severim ve günün herhangi bir saatinde içebilirim. Ancak İtalya'da sadece öğleden önce cappuccino sipariş edebileceğimizi öğrendiğimde ne kadar şaşırdığımı hayal edebiliyor musunuz? Bu yasa dışı bir şey değil tabii. Ancak bunu yaptığınızda yerel halkın yadırgayan bakışlarına maruz kalıyorsunuz. Bu yüzden İtalya'ya gittiğimde kendimi daha çok yeme işine vermeyi ve kafe tecrübemi bir sonraki gideceğim ülkeye saklamaya karar verdim. Fransa. Evet, Fransızlar bir saatten daha fazla süre bir kafede oturup, kitap okuyup kahve yudumlamayı seviyorlar. Fransızlar espressoyu tercih ediyorlar. Ancak denedikleri taddan zevk aldıkları sürece diğer seçenekleri de açıklar. Bu insanlar tam benim kafada. Fransa'da geçirdiğim güzel vakitten sonra güneye, İspanya'ya, neşeli ve kaygısız insanların ülkesine gitmek istiyorum. Yani nasıl kaygısız diye sorabilirsiniz. Öyle kaygısızlar ki bir kafede ya da lokantada yere peçete atmaları çok yaygın bir durum. Evet aynen, çöpleri tomar yapıp yerlere atıyorlar. İlk tepkim, vay canına ne kaba bir hareket olmuştu. Ama aslında bu gayet mantıklı. Anlayacağınız konu şu, çalışan personel sayısı normalde sadece birkaç garsondan ibaret. Herkese yetişmeleri için hızlı olmalılar. Bu sebeple masaları temizlemeleri gerektiğinde peçeteleri toplayıp yere atmaktan hiç endişe duymuyorlar ve böylece tabakları alıp mutfağa taşıyabiliyorlar. Yerdeki karmaşaya gelince müşteri kalabalığı azalır azalmaz ortalığı süpürüp hallediyorlar.
Portekiz, Batı Avrupa ülkeleri listemdeki en sonuncu yerler. Ve orada yeme içmeyle ilgili Amerika'da bizim yaptığımız şeylerden çok farklı bir adete rast geldim. Portekiz'de akşam yemek yemek için oturduğunuz restoranda yemeğinizi tuzlamak isterseniz bu konuda sizi uyarayım. Sakın bunu yapmayın. Bu onlar için sadece garip bir davranış değil, aynı zamanda şefe karşı düpedüz saygısızlık. Bunu hiç aklımdan çıkarmayacağım. Doğu Avrupa seyahat programımdaki ilk ülkelerden biri Romanya'ydı. Size Almanya'daki tabakların kırıldığı tuhaf düğün töreninden bahsettiğimi hatırlıyor musunuz? Onu unutun. Romanya'daki tören sırasında bir noktada gelin adeta kaçırılıyor. Bazı misafirler, ki bunlar genellikle erkek oluyor, gelini kaçırıyorlar ve telefonda damattan fidye istiyorlar. Kaçıranların fidye seçimi normalde bir çeşit alkol oluyor. Fidye ödendikten sonra gelin güvenle müstakbel kocasına geri dönüyor. Aslında Rusya ile birlikte pek çok Doğu Avrupa ülkesinde bu gelenek bulunmaktadır. Üniversitedeki arkadaşlarımdan biri Türkiye'dendi. Bana ülkesiyle ilgili bazı komik şeyler anlattığını hatırlıyorum. Türkiye'de birisi size geliyorum dediğinde bu aslında arabama biniyorumla henüz yataktan kalktım arasında bir anlam ifade ediyormuş. Seyahatim sırasında Türkiye'ye uğrayıp bunu kendim de tecrübe etmek istiyorum. Özbekistan. Özbekistan hakkında aslında birçok şey öğrendim ve oraya gideceğim için çok heyecanlıyım. Ancak eğer solak olsaydım muhtemelen bu kadar hevesli olmazdım. Nüfusunun çoğunluğu Müslümanlardan oluşan Özbekler, hiçbir zaman sol ellerini yemek yemek, insanları selamlamak ya da birisine bir şeyler vermek için kullanmazlar. Bunun tek sebebi tuvalete gittiklerinde sol ellerini kullandıklarından bu elin temiz olmadığını düşünmeleridir. Dışarıda hava insanı sıcaktan kavururken bile sıcak çay içerler. Ki bu da aklımı başımdan alıyor. Çünkü sıcak bir yaz gününde bence buzlu çaydan daha güzel bir şey olamaz. Yani sonuçta Özbekistan'a gitmek çok eğlenceli olmalı. Oradan tabii hemen Hindistan'a uğramak durumundayım. Bu ülke hakkındaki her şey bildiğimden çok daha etkileyici ve farklı. Okuduğuma göre Hindistan'da sokaklarda yürürken evlerin, dükkanların dışında ve hatta arabaların üstünde ipler asılıymış ve bir sürü limon ve yeşil biber görebilirmişim. Sanırım yerel halkın bir kısmı bu limonla biberden yapılmış ev yapımı iyi şans tılsımının kötü ruhları kendilerinden uzak tuttuğuna inanıyor. Sonra Çin'e gideceğim. Bu bir sürü eski geleneğin olduğu ülkenin beni hayal kırıklığına uğratmayacağını biliyorum. Okulda kırmızı mürekkep kullandığınız için hiç başınız belaya girdi mi? Öğretmenlerin bize bunu yapmamamızı söylediğini hatırlıyorum. Çünkü imtihanlarda verdikleri notları yazmak için onlar kırmızı kalem kullanırdı. Çin'de bunun çok ötesinde bir durum söz konusu. Orada başkalarının isimlerini kesinlikle kırmızı mürekkeple yazamazsınız. Bu tabu, tavuk kanının ölüm cezası hükümlerinin yazılması için kullanıldığı eski zamanlara dayanıyor. Yani kırmızı mürekkep kötüye alamet olduğu için Çin'e giderseniz bunu asla yapmayın.
Güney Kore'de de çok ilginç bir şey bulabileceğime emindim. Öğrendiğim en şaşırtıcı şey, yeni doğanların doğumdan itibaren bir yaşında olduğunun düşünülmesiydi. Yani bu bebekler ilk doğum günlerinde aslında iki yaşına giriyorlar. Japonya'yı görmeden Uzak Doğu'yu ziyaret etmiş sayılmazdım. Ah, bu ülke hakkında sadece konuşabilirim. Japonların kibarlığı birçok efsaneye dayanır. Bu yüzden insanların soğuk algınlığı yaşadığında bunu başkalarına bulaştırmamak için halk arasında maske takması insana o kadar şaşırtıcı gelmeyebilir. Aslında bu uygulama bir norm ve hatta yaygın bir nezaket kuralı olarak kabul edilir. Japonya'dan sonra sırada boşanmanın gerçekten yasa dışı olduğunu öğrendiğim Filipinler vardı. Evet, yürümeyen bir evlilikten kurtulmanın tek yolu gerçekten çok pahalıya mal olan bir fesih davası. Bunun herhangi bir gelenekle alakası yok ancak batılı biri olarak bu yasa beni kesinlikle çok şaşırttı. Yasalardan bahsetmişken Avustralya hakkındaki araştırmam oldukça dikkat çekiciydi. Görünüşe göre oradaki insanlar oy kullanmadıkları için para cezasına çarptırılıyorlar. Sanırım altı bin kişi iki bin on yılında Tazmanya'daki bir seçimde oy vermemiş. Ve bu onların her birine yirmi altı dolar gibi bir paraya mal olmuş. Aa, bu şimdiye kadar duyduğum en büyük para cezası değil tabii ama yine de enteresan geldi. Güney Amerika'da yemekle ilgili tuhaf bir geleneği olan bir ülke buldum. Bolivya'daki insanlar yemek yerken iş hakkında konuşmanın uygunsuz olduğunu düşünüyorlar. İş arkadaşlarıyla öğle yemeği yerken bile iş konuşmaktan kaçınıyorlar. Bu muhtemelen garip bir durum yaratıyordur. Çünkü insanların meslektaşlarıyla işten başka ne konuşmaları beklenir ki? Sıradaki ülke Meksika. Sıcak güneşin ve acı sosların ülkesi. Bu arada Meksikalılar hiçbir zaman soslarının acılı olduğunu kabul etmezler. Ama öğrendiğime göre buraya özel en garip ve eğlenceli şey, yerlilerin yol tarifi soran bir gezgine bilmiyorum demek yerine adeta ölmeyi tercih etmesi. Bu yüzden Meksika'da asla kaybolmazsınız. Ancak son bir karar vermeden önce aradığınız adresi iki veya üç kişiye sormakta yarar var. Oraya gitmeden önce bunu öğrendiğime çok memnun oldum. Eve dönmeden önce Kanada'nın son durağım olmasını planlıyordum. Kanadalıların her zaman hüzünlü oldukları hakkındaki yaygın düşüncenin dışında burada plastik torbalarda süt satıldığını öğrendim. Bunun hangi amaca hizmet ettiğini hayal bile edemediğim için videomuzu izleyenlerden biri bunu biliyorsa ve bana açıklarsa harika olur. Ayrıca bu torbaları nasıl açıp kapatıyorsunuz ki? Kafam karıştı.
Tabii kendi ülkem hakkında da bir şey söylemeseydim bu adilane olmazdı. Bana Amerikalıların birbirlerine selamlama şeklinin diğer ülkelerden gelen insanlar için çok tuhaf olduğu söylendi. Sadece birini selamlamak için ona "Hey, nasılsın? Nasıl gidiyor?" der ve yolumuza devam ederiz. Gerçekten nasıl olduklarını duymak istemek gibi bir zorunluluğumuz yoktur. Evet, sanırım benim ülkemdeki insanlar da biraz kafa karıştırıcı. Peki olumlu bak dostlarımız, sizin ülkenizin dünyanın geri kalanına tuhaf gelebilecek nasıl gelenekleri var? Yorumlarda bunları bizimle paylaşın. Eğer bu videomuz yeni bir şeyler öğrenmenizi sağladıysa beğenip bir arkadaşınıza gönderin ve hayata hep olumlu bakarak bizlere katılmak için kanalımıza abone olun.